Böyle güzel. Bayağı geniş. Elektrik ve su sisteminde herhangi bir sorun yaşanmadığını öğrendik. Ayrıca ortak bir kullanım alanı var ileride. Şimdi orayı da çekeceğiz. Lavantalar mis gibi kokuyor bu arada. Oteldeki havuz kullanımı ücretliymiş maalesef. Biraz da pahalı bir ücreti varmış. Kişi başı 50 lira olduğunu söylediler. Bence biraz pahalı bir ücret. Çünkü biz çok fazla geziyoruz ve gittiğimiz alanlarda genelde otelde veya işte böyle alanlarda kullanım ücreti olarak 20-25 lira alınıyor. Ama burası biraz fazla pahalı geldi bana. Tuvaleti oldukça temiz, güzel. Şöyle şu şekilde. Burası çamaşır yıkama alanı. Çamaşır makinesi mevcut. Gayet iyi bir makine var. Yine mutfak gibi de kullanılıyor galiba burada. Dolapları falan mevcut. Burada da duşakabin var. Erkek hem duş hem tuvalet alanı. Burayı çekebilirsiniz zaten. Ankara Gölbaşı Ulaşan Otel'den selamlarımı iletiyorum. Tüm gezginler buraya gelebilir, rahatlıkla tatilini yapabilirler. Hoşça kalın.